Yeni Ipana 3 boyutlu beyazlık lüks 14 günde lekeleri %90'a kadar çıkartır.
Benim adım Ildiko Cordaki, Macarım ben. Burada oturuyorum, Bodrum'da. Tersnede çalışıyorum. Tekneler yapıyoruz orada. 2000, 3000 kişi çalışıyor tersanelerde. Marangozlar var, boyancılar var. Tek kadın benim. <laughs> Tekne kullanmayı burada öğrendim. Çünkü Macaristan'da plaj ve deniz yok. Hava sıcak, insanlar sıcak. Çok seviyorum burada yaşamak.
İçinizden biri olmaya, gücünüze güç katmaya geldik. Dünyanın önde gelen bankalarından ING Bank Türkiye'de. Zevkle, memnuniyetle.
Şimdi Avealı ol, 80 bin şarkıdan istediğini 2 ay boyunca ücretsiz indir.
İndir. İndir.
Arkadaşım, sonunda profesör de oldun.
Orada da oldum, artık daha ne isterim hayattan.
Buldun mu formülü?
Buldum ama kendime saklamak istiyorum.
Arkadaşım.
Ha, paylaşayım o zaman. 15-31 Ağustos tarihleri arasında Temmuz ayında yapmış olduğunuz alışverişlerin üstünde bir alışveriş yapın. 2 kat ekstra maxi puanı kazanın.
Bilimsel olarak açıkla.
Onu da yaparım, şaşar kalırsınız yani. Şimdi ben diyorum ki şuna Ağustos diyelim. Kendi aramızda Ağustos diyelim. Ağustos'tan bir nebze kattım. Temmuz'dan da koydun muydu? Al sana 2 kat ekstra.
Ne yaptın?
Kampanya patladı ya.
İyi misin?
Şu çok iyi, çok korktum.
Arkadaşım göster.
Ha, herkes maksimumda.
Gerçeküstü.
Değil, gerçek fiyatlardan indirim. Yataş'a gelin, köşe takımı, yatak odası takımı, salon takımı, yemek odası takımı, televizyon ünitesi, kısacası evinizle ilgili hayal ettiğiniz ne varsa KDV ödemeden alın. World'e özel 12 aya varan World Taksit, üstelik 3 ay taksit erteleme fırsatıyla.
Altında toplansın Yataş'ta evin hazır. Peki sen hazır mısın?
İşte karşınızda İş Bankası'nın beklenen dört dörtlük kredisi. Bu sıcaklarda alıp başımı uzaklara gitsem, iyi bir tatil yapıp kafamı dinlesem diyenlere, güzel bir düğünle yuva kurmayı düşünenlere ya da evinin ihtiyaçlarını karşılamak için şekilden şekile girenlere dört dörtlük kredi tam dört farklı seçenek sunuyor. Aylık %1,39'dan başlayan faiz oranları ve 36 aya varan vadelerle. Üstelik bir yıllık hayat sigortası hediyesiyle. Her ihtiyacı özel dört dörtlük kredi için siz de İş Bankası'na gelin.
Geniş iç hacmiyle yiyecekleriniz için mükemmel atmosfer. Quadrio. Hotpoint Ariston.
Renkliler mikropları gizlemesin. Bilimsel araştırmalar gösteriyor ki kurumuş lekelerde 2 günde üreyen mikrop sayısı 4 milyon.
Renklilerin üzerinde mikroplar yaşar. Domestos rengarenk!
Neyse ki Domestos rengarenk burada. Renklilerdeki lekelerde hijyenik çözüm.
Hiç kimse zorla evlendirilemez.
Aklınız otomobilinizde kalmasın. Koç Alyans Kasko'ya geçin. Hasarsızlık indiriminize ekstra %25 indirimde biz verelim. Pekin Olimpiyatları başlıyor. Gelin bu coşkuya birlikte dalalım. Bu yükü birlikte omuzlayalım. Hedefe birlikte koşalım. Darbelere birlikte göğüs gerelim. Ve rüzgara karşı birlikte mücadele edelim. Haydi Türkiye, Pekin'de tek yürek olalım.
Doktor bey, yeni aldığım telefon mideme oturdu. Ne yapmalıyım?
İçin, açılırsınız.
Pahalı alışveriş sindirim sisteminizi bozabilir. Uygun fiyat için hepsiburada.com'a bakın.
Arçelik'ten kaçırılmayacak indirim fırsatı. Eskisini getirene çamaşır makineleri ve buzdolapları 250 YTL'ye varan indirimlerle. Üstelik kart finansa özel artı 8 taksit veya 4 ay taksit erteleme fırsatıyla. Arçelik demek, yenilik demek. Bu fırsatı kaçırmamak gerek.
Hemen TTNet ADSL'e başvurun. Yıl sonuna kadar ayda 15,99 YTL ödeyin.
Türkiye'nin
TTNet. Biri uçsun Bodrum'a, biri tatile Tayland'a. Her uçanın ardından el salla el salla. Nereye kadar? Şimdi uçma sırası sende. 30 Eylül'e kadar Türk Hava Yolları internet sitesinden ya da çağrı merkezinden maksimum kartınla al biletini, hemen uç, 5 taksitle öde. Hadi güle güle. Herkes maksimumda.
Merinos'ta yaz kampanyası. Merinos ürünlerinde %50'ye varan indirimler. Maksimum kartla şimdi alın, Aralık'ta ödemeye başlayın. Üstelik 12 ay taksitle. Merinos, yaşadığınız her yerde.
Benim için genel müdürlük orası. Neden? Çünkü benim işim orada görülür. Benim acente Aksigorta gücünde.
Yeni İpana 3 boyutlu beyazlık lüks 14 günde lekeleri %90'a kadar çıkartır.
Herkesin hayali aynı mı dünyada? Beklentiler hep aynı mı? Benim farkım başka, değişim onda. Kapı açar o benim için başka dünyalar o. Her şey artık onda, istediğim her şey benim yeni farkımda.
Hep istediğin kart cebinde. Yenilikleriyle ve World işbirliğiyle.